Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda besleyici gece kremi kürünün tarifini sizlerle paylaşacağız. Hanımlar kusursuz ve sağlıklı bir cilt isterler. İşte kusursuz ve sağlıklı bir cilt için besleyici gece kremi tarifimiz. Bir çay kaşığı krema, bir çay kaşığı bal, 2 damla limon, 1 ampul E vitamini. İyice karıştırıyorsunuz. Cildinize göz altı ve boyun dahil hafifçe masaj yaparak sürüyorsunuz. Bekleyin, kuruyunca tekrar sürün. Bitene kadar bu işlemi tekrarlayabilirsiniz. Gece yastığınıza havlu sererek uyuyun. Sabah uyandığınızda ılık suyla yüzünüzü yıkayın. Cilt hücreleri gece boyunca onarım yaparken bu kremle cildinizi besleyin, nemlendirin ve güzelleştirin. Videoyu paylaşın, hoşça kalın.